Arkadaşlar merhabalar, şu anda 6918 kupadayım. Kendi Sütadam destemle oynuyorum. Vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Muhtarov geldi. Türk bir arkadaş sanırım. Daha önce görmemiştim hiç. Yani bu kupalarda kendisini. Ama muhtemelen kasmıştır. Tebrik ederim. Haydut'u attı. Bir de Sütadam destesi <laughs> oynuyormuş. Pekka muhtemelen. Bakalım. Evet, koç bincisi geldi. Bu Pekka yıldırımlı bir deste var. O da olabilir tabi. Tamam, şöyle şifacıya atacağım. Yani çok da fazla vurmasın. Yani iksir toplayıcısını döndürmemesine ben çok sinir oluyorum. Yani oduncu attım, iskelet ordusu attım, iki tane kart attım. Artık o toplayıcıyı ver yani elime. Yani şu kart rotasyonu gerçekten bana çok fazla maç kaybettiriyor arkadaşlar. Yani kart rotasyonuna çok sinir oluyorum. Elektro ejderi atalım. Tamamen savunmadayım. Pekka'ya karşı oynuyoruz. Tamamdır. Yaşlı cadı. Evet, eskiden böyle bir Pekka destesi vardı. Alırsan onu çok iyi olur bu arada. Tamam. Oduncuyla artık onu tutarız. Ben iksir toplayıcısını da dikeceğim. Hadi oduncu. Erit onu. Çok vurmasın. Evet, birazcık vurdu. Ama iksir toplayıcımızı diktiğimiz için şu anda rahatız. Yani ana kuleyi açacağım diyorum ama ana kuleyi de şu anda... Ya şöyle hemen hızlı bir iskelet ordusu alırsa çok iyi olur bu arada o haydutu. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Güzel, onu da tuttuk. Şifacı da elimizde. Artık arkadaşlar tersten golem ataklarına başlayalım. Sağ tarafı bırakacağım. Çünkü artık sağ tarafla çok fazla bir işim kalmadı. Neredeyse gitti zaten. Soldan atağa çıkalım. Çok büyük ihtimalle alev topu var. Elektro büyücü alev topu çarpma kombosunu çok yapıyor Pekkacılar. Ona dikkat etmemiz lazım. Hemen elektro ejderi de attım. Ardından oduncuyu da atacağım. Ardından da yavru ejderi basacağım. Çok güzel. Zehri varmış bu arada. Şifacının vurması lazım. Zehre karşı şifacımız çok etkili. Hemen kasırgayı da atıyorum. Yaşlı cadı buraya gelsin. Sonrasında bir şifacı daha atıyorum. Elektro büyücü gelebilir çünkü. Çok güzel. Ejderlerimiz vuruyor. Mükemmel oldu bu arada. Oraya aldık. Şimdi arkadaşlar savunmaya geçelim. Buradan koç bincisiyle falan bir şeyler deneyebilir. Şöyle iskelet ordusunu ayıralım bari. Evet, 27 saniye savunmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü Pekka sıkıntılı bir kart. Yani 1-1 olursa bizim için çok da iyi olacağını düşünmüyorum. Tabi yaşlı cadı biraz bırakırsa orada <laughs> iskelet ordusunu daha iyi olacak ama. Hemen şöyle This is Elon Musk hamlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu hamleyi de yapmayı çok seviyorum. Bazen zaman oynadığım zaman bu This is Elon Musk hamlesini de yapıyorum. Ve kazandık. İyi oyundu diyelim.
Kendisi oynadı. Normalde Türkler birbirlerine salıyor ama kendisi oynamayı tercih etti. Haydut atarak başladı zaten. Ben de tabii ki karşılığını verdim. İlk galibiyetimizi aldık. Pekka'ya karşı oynadık. Bu arada videodan önce de girdim. İki kere yine Pekka geldi. Bu üçüncü Pekka oldu. <laughs> Anlamış değilim yani 3 tur Pekka geliyor. Artık insanlar elektro devi gördükçe Pekka mı alıyor anlamış değilim ama 3 defa Pekka gelmesi biraz ilginç açıkçası. Evet, Odessa geldi. Muhtemelen Ukraynalı bir arkadaşımız. Çünkü Odessa Ukrayna'nın bir liman kenti. Karadeniz'de limanı var. Ukrayna da bir Karadeniz ülkesi. Evet, alev topu geldi. Remiel'in destesi olabilir. Remiel'in destesi benim için çok sıkıntı. Yani alev topu kasırga kombosu beni gerçekten bitiriyor. Umarım alırız. Evet, Valkyrie de var. Şu anda her şey Remiel'in destesi gibi gösteriyor bize. Yani hiçbiri değil ama o alev topu kasırga kombosu bizi çok sıkıntıya sokuyor. Şöyle şifacımızı dağıtalım. Zaten büyü sıkıntı. Tamam. Şöyle gel büyülü okçu buraya. Atak, rakibin savunma kartını etkisiz hale getirmek önemlidir arkadaşlar. Kasırgayı rakibin savunma kartını etkisiz hale getirmek için de kullanmayı unutmayın. İşte bu destede büyülü okçudur. 2.6'da işte silahşördür diyebilirim. Kesinlikle onları etkisiz hale getirmeyi unutmayın. Yani şu duvar yıkıcılarla böyle öbür tarafa çekiyorlar ya, gerçekten çok sinir bozucu. Evet, Valkür geliyor. Yavru ejder atacağım. Şu anlık iskelet ordumu rakibe göstermek istemiyorum. Çünkü zaten rakip daha iskelet ordumu bilmiyor. Bu yüzden iskelet ordumuz sürpriz olarak kalsın şu anda. Çok daha sıkıntılı bir anda kullanabiliriz. Tamamdır. Madencisini de kullanmış oldu. O zaman bir iksir toplayıcısı dikelim. Duvar yıkıcı atarsa iskelet ordumuz hazır ve nazır. Bu arada rakibin tarafından gitmeyi düşünüyorum. Hızlı bir deste olduğu için rakibe ayak uyduramam. O yüzden ben buradan gideceğim. Evet, alev topunu da attı. Tamam, onlar vursun. Onlardan sıkıntı olmaz. Evet, duvar yıkıcılar da geliyor. Şöyle elektro ejderi atsam vurdurmazsan olur mu? Elektro ejder sakın vurdurma onlara. Vurma. Bir tanesi vurdu. Kötü oldu. Evet. Bu arada büyülü okçuyu attı rakip. Şöyle bir şifacı atsam. Şifacı vur. Evet, orada oduncuyu yaşattık diyecektim. Oduncuyu da yaşatamadık. Elektro ejderi de yaşatamadık. Biraz sıkıntı oldu bizim için. Tekrardan köprüden atacağım. Çünkü bomba kulesini birazcık sonradan attım. Farkındayım.
Şöyle elektro ejderimizi de atalım. Bomba kulesini döndürmemişken bir atağa çıkalım. Hemen kasırgayla da çekelim bu arada. O büyülü okçuyu etkisiz hale getirmek önemli. Yakalamış olabiliriz. Hemen bir şifacı, lütfen ölme elektro ejder. Şifacı koş, bir şeye vurman lazım şifacı. İyileştirmen lazım onları. Şifacı iyileştir yavru ejderi. Mükemmelsin şifacı. Çok güzel. Yani şifacının iyileştirmesi, golemin iyileşmesi mi diyeyim. Her neyse kazandık. Odessa'dan bir arkadaşımızı da yenmiş olduk. 27 kupaya aldık. Çok güzel. İki tane Karadeniz ülkesinden vatandaş karşı karşıya oynadı. 6972'ye çıktık. Devam edelim. Evet, hızlı buldu. Core I UK Lipt. 7010'dan geldi. Bayağı yukarıdan. 27, biz 6972 idik. 28 10 38 kupa var. Kazanırsak 33 alırız gibi. Ateş ruhu ve şövalye. Binici depremli bir deste olabilir ama toplayıcıyı dikeceğim yine de. Roket. Allah Allah. <laughs> Yani emin olamadım şu anda ne oynuyor. Bir düşündüm ama. Yavru ejderi atacağım. Yine iskelet ordumu şu an kullanmak istemiyorum. Havan roket destesi mi acaba bilemedim. Tomruğunu da attı. Evet, kraliçe yok. XE oyuncusuymuş. Elektro ejderimizi atalım. Tersten XE'ye falan gelebilir. O biraz sıkıntı olur. Hatta iskelet ordusunu da atacağım. Tomruğunu attı sonuçta. Şu an kullanabiliriz. Eğer ki atmasaydım elektro ejderimiz çok boşa gidecekti. Zaten canı da az bir kart olduğu için. Şu anda XE'ye atağını iyi bir şekilde savunmamız lazım. Ana kulesini açabilir. Açtı. Tamam. Buradan bir şifacı. Savunma pozisyonunda oynamam lazım arkadaşlar. Evet, rakip X sayını bastı bu arada. Şöyle oduncu yavru ejderi atalım. Kesinlikle kule veremem şu anda. Asla veremem. Zaten iksir anlamında bir avantajım yok. Rakip sürekli darlayabilir. Şifacı iyileştir de o X sayını güzel bir şekilde alalım. Güzel, görünmezliğini açması iyi oldu. Elektro ejderimizi atalım. Tamam. Şu anda kart döngümü hala tam olarak oturtabilmiş değilim. O biraz benim için sıkıntı. Çünkü şu anda kart döngümü zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Çok büyük problem. Toplayıcıyı diksem tekrardan X'yi çevirebilir. İyice sıkıntıya gireriz. O zaman şöyle bir iskelet ordusu atalım bari. İskelet ordusu elimizden çıksın. Tamam, toplayıcıyı bir dikeceğim arkadaşlar. Roketi elinden çıkarırsa belki güzel olur. Acilen benim 8 iksire ihtiyacım var. Tamam. Şu anda golemi atabiliriz.
Güzel oldu. Rakip muhtemelen benim golem atağıma roketini kullanmak isteyecektir. Şifacı ile şuradan yavaş yavaş eritmeye çalışalım. Bu arada bu destede kasırga var mı çok merak ediyorum. Top varmış. Kasırga var mı acaba onu merak ediyorum. Eğer ki kasırga varsa çok kötü olur bizim için. Tekrardan bir toplayıcı dikiyorum arkadaşlar. Maçın bitmesine 23 saniye var ve ben toplayıcı dikiyorum. Bunu yap. Aa, bu arada yanlış attı. X sayını yanlış attı arkadaşlar. Rakip X sayını çok yanlış attı. Şuna kilitlen. Çok güzel. Tamam. Tamam, problem değil. Ben buradan golem atağına çıkıyorum tekrardan. Buradan vurduğum için buradan gideceğim. Bir tane daha toplayıcı dikeceğim. Bu arada onu da söyleyeyim. Rakip çünkü roketini kullanmıyor. Ben de bunu iksir toplayıcısıyla avantaja çevirmek istiyorum. Şimdi rakip bir roket atarsa tekrardan iksir toplayıcısı dikeceğim. Bekliyorum. Tamamdır kanka. Bir tane daha toplayıcı dikiyorum. Toplayıcıyla avantaja geçmek istiyorum. Onu söyleyeyim. Şu anda bir golem daha atalım. Bir golem daha atalım. Böyle böyle rakibi yakalayacağız. Hatta buradan iskelet ordusunu da atacağım. Görünmezliğini açar falan. Açtı zaten, yine açtı. Tamamdır. Birazcık kule canını da öne geçmemiz lazım. Çünkü rakipte roket de var. Bu bizim için sıkıntı. Açık konuşmak gerekirse. Tekrardan toplayıcı dikiyorum. Güzel. Oduncu da deneyelim. Oduncuyu da atalım. Evet. Tamam, bu güzel bu arada. Oduncunun ölmesi iyi oldu. Oduncu gidip birkaç tane vursan oraya. Koş oduncu. Vur bir tane daha. Bir tane vurdu. Tamam. Hadi bakalım. 3 kat iksire de giriyoruz ama umarım alırız. Özellikle benim şu topu falan hedefleyip golemi götürmem lazım artık. Şöyle bir elektro ejderimizi attım. Ardından güzel de bir kasırga atalım. O şeyi alalım orada artık. Bir tane daha yavru ejder bastım. Hadi golemi git vur oraya. Güzel, şu anda güzel bir atak sahibiyiz. Köprüden bir tane daha bastım. Koşun çocuklar, koşun, gidin vurun oraya. Tekrardan gidiyoruz. Şuradan hemen kraliçe atacaktır. Aynen. Şifacıya kilitlen. Çok güzel oldu. Şifacıyı koruduk. Elektro ejderi koruduk orada. Golem git artık kuleye. Golem artık kuleye git. Güzel, rakip topunu harcadı. Tekrardan bir tane daha şu anda golem attım. 17 saniye var. Rakip roketi alabilir arkadaşlar orayı. Benim o golemi kesinlikle götürmem lazım. Şöyle bir kasırga attım. Vur elektro ejder arkadan. Çok güzel, bir tane daha vur ve kazandık diye tahmin ediyorum. Vur ve kazandık. İşte budur. İşte budur. Rakip bize antiydi aslında. Ne kadar ilk sayı da olsa roket olması bizim için çok büyük bir antiydi. Ancak maçı nasıl kazandık derseniz iksir toplayıcısı dikerek kazandık arkadaşlar. Çünkü rakip bize antiydi ve sürekli olarak roketini kullanıyordu bizim hatamızla.
Ben de iksir toplayıcısı dikerek bunu avantaja çevirdim ve 7005 kupada olduk. Şu anda da 1300'üncüyüz ama diğer videolarda top 1000'e de rahat bir şekilde gireriz. Normalde hani daha yukarı kupalarda çekecektim videomu ama hani 7000 kupaya da ulaşmak isteyen arkadaşlar olduğu için bir 7000 videosu da çekmek istedim. Rakiplerimizin de bir profiline bakalım. Bu da zaten klasiğimizdir. İlk rakibimiz 7430 kupalı bir XS'yi oyuncusu. Mr. Horace'ye bakalım. Kendisinin de güzel dünya dereceleri var. 7709 kupa yapmış ve son olarak Türk arkadaşımız Muhtarov Diriliş Türkiye klanından izliyorsa selam olsun. Kendisi de 7500 kupa yapmış. Biz de videoda 7000 kupaya ulaşmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.